Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz bize. Teşekkürler. Nasıl geçiyor efendim koronavirüs?
Valla güzel geçmiyor ya. İnsan sıkılıyor. Ne bileyim herkese şu an ekranları başında bizi izleyen herkese ilk önce kucak dolusu sevgi selamlar gönderiyorum. Sağlık diliyorum. İnşallah milletimiz bundan da hayırlısıyla alnının akıyla kurtulacak.
İnşallah. Siz karantina günlerinde neler yapıyorsunuz evde? Nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Valla benim kapı komşum ablam.
Hı hı.
O yüzden tabii evde canım da sıkılıyor. Sağ olsun ona akşam gidiyorum. İşte oturuyoruz, televizyon izliyoruz, çay içiyoruz. Biraz onunla birlikte vakit geçiyor. Sonra eve gelip yatıyorum işte. Şimdi de eczaneden bu steril şeylerini aldım. İşte alışverişlerini falan yaptım. Ondan sonra şimdi de eve gidiyorum.
Aynen öyle. Yok çünkü yeni bir yasa da çıktı. Maske ve eldivensiz market alışverişi yapılmıyor diye.
Aha.
Siz de böyle görünce bir şey yapalım dedik acaba.
Ha yok, maskemi aldım, cebimde maskem de hani alışveriş yaptıktan sonra sıkılıyorum. Zaten eve gidiyorum.
Hı hı.
O yüzden hani toplu alışveriş merkezlerine girince maskemi takıyorum ben.
Hı hı.
Ama şöyle normal eve doğru gidiyorum ya, zaten 2 dakika sonra orada çıkardım maskeyi, attım yani.
Evet. Anladım. Dikkatli olun.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun. İyi günler.
Çok sağ olun.